Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Ben Minecraft'ta biraz geliştim, evet. Hatta şöyle bir demir zırh falan yaptım. Merhaba domuzcuk. Gelsene. Ya, evimi şöyle göstereyim. Bakın kesinlikle game moda geçmedim. Yemin ederim bakın. Öyle olsa zaten aşağıdaki şey altı olmazdı. Bakın. Şuradan gördüğünüz gibi. Enderman kaç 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 eve. Hemen eve kaçmalıyım. Eşyalarımı falan çalır bu. Kaç eve. Tamam. Yeni eşyalar yapmalıyım. Kaç demirim var? 2 demirle bence bir kılınç yapabilirim. Lan. Heh, odunlar da burada. Bir tane şöyle. Şunu şuraya al. Böyle miydi? Yok, böyle değildi. İşte bu. Demir kılıncı ben niye şimdiye kadar yapmadım ki? Orada gördüğünüz gibi. Tamamdır. Ben madene gideceğim ya. Ay, torçları almayı unuttum. Uzun zamandır Minecraft hayatta kalma gelmiyordu. Hatta bir tane çekmiştim. Ama bunda bayağı bir ilerledim. Ne yapıyor bu koyun ya? İçeri giremez ki. <laughs> Neyse. Maden nerede? Ha, şurada. Aa, burası aşağı doğru gidiyor. Burası buradan çıkıyor. Dönüşü asla unutmamalıyım. Hadi bakalım. Bismillah. Tamam, buraya daha önce geldim herhalde ben. Yo.
Kıralım bakalım şurayı. Aa bak geçiş var. Ama çok şey böyle yani. Anana Creeper. Sen kimsin lan? Anam patladı. Bu arada hiç yorumlara oyun fikri yazmıyorsunuz. Oyun fikri yazın yorumlara. Ne oynayayım? Tamam, buradan devam edelim. Ya, taş topluyorum da o yüzden. Aha bak burası da bir yere çık. Canım gitti hatta. Bura nere? Demir miydi o? Yo değil. Benim gözlerim kör. Dur şunlardan toplayalım hemen. XP de veriyor bayağı. Ya bazen. Kömür çıktı mı hemen toplayın abi ya. Neyse ben şimdi çok toplamayacağım. Ne yapacaksın oğlum sen bana? Ya öf. <gasps> Na na na. Demir. Topla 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 topla. Hem de çok fena topla abi. Demir gördün mü? Hemen. Dal ya demire dal. Bakın buradan yine birkaç tane çıkacak büyük bir ihtimalle diyecektim. Aa dur yukarıda da varmış. Tamam yok daha fazla. Kaç tane demir topladım? 9. Güzel, 9 iyi. Bot yaparım. Abi neyse ben buraya birazdan geleceğim. Çünkü geri nasıl çıkacağımı bilmiyorum. O yüzden taş topladım bir sürü. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Yeah, ne oldu? Burası tamam artık, burası bizim madenimiz.
İlk defa Minecraft'ta bu kadar iyi ilerledim, biliyor musunuz? Ben aslında hiç iyi Minecraft oynayabilen biri değilim. Nereden gelmiştik? Ha, şuradan. Dümdüz gidiyoruz. Ve gelmiş olmamız lazım. Tamam, geldik evimize. Okey. Bu arada çok fena acıkmışım. Hemen şunları şey yapayım. Kömürüm de var. Ondan önce şunları bir koyalım. Buradaki sandığa ne oldu? Şöyle bir tane de oraya sandık koyalım. Çok açım, evet, yemeğim var. Güzel güzel güzel. Ama bunları pişirmem lazım şimdi. Kömürüm az kalmış. Maalesef bunun için kullanacağım. Ha, iki tane cam gelmiş, güzel. Pişsin şunlar. Sonra da bunu pişireceğim. Gerçi biliyorsunuz siz Minecraft. Buralarısınız artık. Hemen şunu ye. Ham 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 ham. Okey. Güzel, kömür de bitmiyor. Değil mi? Aynen. Bakın alev sönmeye başladı. Sönüyor. Neyse ben şunu yiyeyim. Of, yedim. Evet, hadi. Hadi. Hadi artık. Hadi bitsin. Bakalım kömür gidecek mi? Kömür gitmiyor. Tamam, kömür gitmediğine göre bu böyle kalabilir. Ama benim yeni bir kazma yapmam lazım. Taşım var mı? Var. Demirim aslında, demir yapabilirim. Demirim var bayağı bir. Demir yapalım aynen. Gece olmaya başladı zaten. Biz uyandığımızda onlar pişmiş olur. Ben de şu domuzcuklara falan bakayım.
Merhaba. Çık kız kız çık kız kız çık kız çık kız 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 çık kız kız çık kız çık kız kız. Şuradan yukarı çıkacağım, bir ne var ne yok diye hemen bir bakmak istiyorum. Yanıma iki tane cam aldım. Ne olur ne olur diye. Evet, şimdi şuraya. Evet, hayır. Hayır ya, çıkamadım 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 ya. Tamam, şimdi çıkıyorum. Güzel. Dur bekle şimdi. Hop. Okey. Uh-oh. Ben buradan atlasam ölür müyüm? Çok fena canım gitti. Koş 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 koş. Şu an gidiyorum. Demirlerim pişmiştir umarım. Yeni bir kazmaya ihtiyacım var. Bir de baltaya. Tamam, şunu al. Buraya gel. Odunun var mı? 3 tane var. Şöyle koy. Bir kazma yapalım. Tamam mı? Şimdi balta yapamıyorum. Aa, kova yapabiliyor. Aa. Yok ya, lazım olmaz o. Bu demirleri de alalım. Tamam, bu şimdi burada kalsın. Bir şey olmuyor zaten. Bizim neye ihtiyacımız vardı? Oduna değil mi? Abi zorlanacağım galiba. Bir tane toplasam yeter mi? Bir tane. İki tane şöyle toplayacağım hemen. Ananı ya. Ya zombi ya. Gidin zombiler. Hayır. Işık yok. Koş eve, koş koş koş. Hemen hızlı olmalıyım. Arkadaşlar bu üçlü şeyi yapmayı unutmayın. Hayır ya, neyse balta lazım olur. Kazma da lazım oluyor. Bir tane daha mı kazma yapsam? Olmaz. Bir de şey yapalım, torç.
Şöyle. Dur ya. Dur. Evi yıkıyorlar ya yine. Torç böyle değil miydi? Böylemiş. Güzel güzel güzel. Şunu al. Şu çubukları al. Okey. Tamam. Şimdi her şey oldu. Kömürü oraya koymam gerekiyor. Bu kadar. Sonra sabah olduğunda videoyu bitireceğim. Evet. Ya ilk önce bir aslında gitmeye isim yok değil. Gitsem mi gitmesem mi bilmiyorum. Bu arada yatağı da kendim yaptım. Gördüğünüz gibi. Mavi neyse. Uyuyalım bakalım. Sabah videoyu bitireceğim. 12 dakika olmuş zaten. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oha, ne oluyor? Ha, bu sabah bunlar yanıyordu. Doğrudur. Dur dur dur. Demir zırhlı var bende demir zırh ama olsun. Şundaki demir şeyini alacağım. Belki içine demir falan çıkar. Öl, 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 öl. Harbi demir kaskı çıktı. Patla. Patlatmayacağım, seni öldüreceğim. İçindeki baruttan şey çıktı. Ya at bunu ya. Bu ne abi ya? At bunu. Tamam, bunlar lazım olur. Barut. TNT yapabilirim. TNT. TNT. Yapabilirim. TNT, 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 TNT. Şunu koyalım. Neyse, umarım videoyu söyleyemiyorum. Aa, merhaba kardeşler. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Bay bay.